Hocam şimdi bu çok özür dilerim. Ha, bitti değil mi?
Hı hı.
E, şimdi bu kendilik kısmına ben girmek istiyorum. Burası da orayla çok bağlantılı ama bu bölümü bitirmeden benim de birkaç notum vardı sizin söylediklerinizden de. Şimdi çocuk kaygıyla patinaj yapmaya başlar. Bu sefer kendi gibi yaşamayan, beklendiği gibi yaşayan biri çıkıyor. Dolayısıyla mesela biz şimdi biraz önce anlattıklarınızda aklıma şu geldi benim soru olarak. Çocuk, çocuğa anne duygusal olarak ya da baba ya da anne ile baba arasındaki ilişki duygusal olarak bir gerçeklik vermiyorsa çocukta bir e, bağ kurma problemi de oluyor. Mesela anne kaygılıysa çocuk bunu anlıyor ve ne yapıyor bu sefer? Ona göre pozisyon alıyor. Ben bu sürecin anneyle şimdi anne ilişkisini babayla belki doğduktan sonra da anneyle şunu çok merak ediyorum bütün bunlarla ilgili. Anne karnında da başlıyor olabilir mi bu bağ kurma? Ya da bu bir travmaya dönüşüyorsa çocukta anne karnında başlayabilir mi çocuğun travmaları? Çünkü mesela bununla ilgili de çok fazla şey hani görüyorum başlık olarak ama sizden detaylandırmak istedim sorarak.
Tabii tabii. Anne, yani bugün artık teknoloji o kadar yaygın ki duyguyu şeyde anne karn...
Bu söylediklerimiz anne karnında da annenin çocuğa davranışıyla bağlantılı mı yani?
Evet evet kesinlikle. Yani bize tıp artık çok şeyi aydınlatıyor. Neyi görüyoruz biz? Anne karnında kullanımlarının başladığını görüyoruz. Üzülebiliyor mesela. Anne karnında çocuk üzülebiliyor. Anne karnında çocuk e, mutlu olabiliyor. Onu görüyoruz. Yani bu o üç boyutlu, dört boyutlu ultra, ultrasonografi cihazları çocuğun e, mimiklerini okuyabiliyor ve orada duygu analizleri çıkabiliyor. Yani bu artık e, neredeyse çok emin olduğumuz bir bilgi. Anne karnında çocuğun duygulanımları başlıyor. Nasıl başlıyor? Çocuk orada top oynuyor, çocuk anne karnında ip atlıyor da orada mutlu oluyor. Onun için mi başlıyor? Hayır. Anne hangi duyguyu yaşıyorsa o duygunun hormonu, o duygunun kimyası çocukla da etkileşime giriyor. Yani anne ağır bir duygu yaşıyorsa, mutsuzsa, yüzünden düşen bin parça ise çocuğa aktarılan duygu da aynı duygu. O çünkü kimya aktarılıyor çocuğa. O sırada çocuk rüya görmüyor, hayal görmüyor, anne karnında sinema izlemiyor ama kendini kötü hissediyor. O ağır duygu ona da yansıyor. Dolayısıyla anne karnından itibaren başlıyor. Evet. Dolayısıyla hani bir baba
Hı hı.
e, odaklı, çocuk odaklı bir aile kurmak, eş odaklı, birey odaklı bir aile kurmaya kendisini adamış olan bir babanın yapması gerekli olan en önemli şey, özellikle hamilelik döneminde eşinin e, keyif alması, mutlu olması, o belki yaşadığı hormonal dengesizlikleri E, fizyolojik o değişimleri kendisinde farklı duygusal çalkantılara dönüşen o anneyi aslında duygusal olarak desteklenmesi e, gerekir. O desteklediği duygu kadar aslında mutlu bir çocuğu olacak. Çocuğunu merak mı ediyor bir baba hamilelik döneminde? Annesinin simasına baksın, evet çocuğum böyle desin yani. Ama gözlemlemeye gerek yok.
Bir şey söyleyeceğim. Erdem Hoca çok spot bir cümle söyledi. Çocuğunu merak mı ediyor e, hamilelik döneminde bir baba? Annesinin simasına baksın. Annesinin gözleri, e, duyguları nasılsa çocuğun da duyguları o anda öyle dedi. Wow. Ya, yani hani beylere hitaben tekrar edeyim dedim.
Evet, tabii. Evet, evet, kesinlikle.
Çok çok güzelmiş.
Evet, yani çünkü anne ne yaşıyorsa e, özellikle hamilelik döneminde o kimya, hani yaşadığımız şey bizim bir kimyayla da alakalı, öyle değil mi? Sadece hani dudaklarımız tebessüm ediyor da beynimiz bir kimya üretmiyor, bir hormon üretmiyor diyemeyiz. Bugün bir sürü hormonu keşfetmiş durumda tıp. İşte prolaktin hormonundan tut da bilmem farklı hormonlara kadar. Anne hangi kimyayı yayıyorsa vücuduna çocuk o kimya. Dolayısıyla tebessüm eden bir çocuğu olmasını isteyen bir baba, annesinin, eşinin tebessüm etmesi için evet ona yardımcı olması lazım. Onu teselli etmesi lazım. Zorluklar karşısında buradayım demesi lazım. Onun nazlanması, bir kadının nazlanması, incelmesi, e, babanın hoşuna gitmesi lazım.